Evet arkadaşlar, biz buradan hava basarak hava yardımıyla pistonu çıkarttık. Bundan sonraki işlem pistonun iç keçeleri ve yağın temizliği, içinin temizliği. Bunları temizleyeceğiz. Değişmesi gereken contaları, o-ringleri, e, vesaire varsa bunları değiştireceğiz. Evet, pistonumuzda şöyle odaklayabilirsem şurada çok az bir sürtme izi var. Çok az böyle değmiş bırakmış. Bunu da bin iki yüz zımparayla, bin iki yüz kum zımparayla burayı e, sileceğiz arkadaşlar. bin iki yüz olur, iki bin olur, bin sekiz yüz olur. Bu zımparayla e, kaliper contamızda herhangi bir şey yoktu. Körüğümüzde herhangi bir şey yoktu. İçini temizledik. Balata spreyiyle temizledik. Burayı zımparalayıp yerine monte edeceğiz arkadaşlar. Evet, temizliğimiz bitti arkadaşlar. Bizim test aparatımız bu. Şu an testten geçti. Önceden böyle yaptığımızda geri atmıyordu. Şu an test okeylendi. Şimdi toplayacağız arkadaşlar. Size bir şey daha göstermek istiyorum. Ee, bunun buralara giren pimleri var. Bu pimlerin içindeki gres bittiyse şimdi onu da göstereceğim. Evet. Kauçuk gresimizi sürdük. Suya dayanıklı. Bakın şu olayı gerçekleştirmesi lazım. Bu olay olacak. Bu olay olmadı mı freniniz sıkar. Siz ne yaparsanız yapın sıkar. Şimdi bunları toplayıp aracın üstüne takıp bir de şurada bir şey daha belirtmek istiyorum sizlere. Fren balata yuvaları kesinlikle temiz olacak. Kesinlikle temiz. Buralar temiz olmadığı zaman balatalarınız hareket etmez. Yine kilitli kalır. Şu kanallar temiz olacak. Gerekirse ufaktan bir yağlayın buraları gres yağıyla. O şekilde takın. Evet arkadaşlar, freni topladık. Havasını da aldım. Bas bırak bas bırak şeklinde. Evet.
Şu an sıkmamız yok. Şu an sıkmamız yok. Bir de lastiği de takıp öyle bir deneyelim. Bakalım ne olacak.